Merhabalar. Evet, güzel, sakin, huzurlu bir günün sizinle kucaklaşmış olması dileğim ve arzumla başlayayım. Meramımı anlatmaya efendim. Hep söylüyorum, hep de söylemeye devam edeceğim galiba. Böyle puzzle'ın parçaları gibi kendi kişisel yolculuğumda hep böyle bir merakla aldığım eğitimler böyle çokça gözükse bile bu merakımın neticesinde aslında bir puzzle'ın parçalarını birleştirmeye çalışıyorum. Kendi hayat yolculuğumda. Yani aslında parçadan bütüne bir yolculuk benimkisi ve bu parçadan bütüne yolculukta aldığım bütün eğitimler tamamlandığında, ki ömrüm buna acaba izin verecek mi bilmiyorum ama son nefesime kadar, bu beden benden ayrılana kadar da okumaya, yazmaya, anlamaya, kendimi e, ifade etmeye ama kendimle kendimi ifade etmeye, yani kendimi kendimle takdis etmeye devam edeceğim. Bu sırada da herkesin yapması gereken bu hayatta belli başlı vazifeler olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben de bu aldığım eğitimlerin bana göre ibadetini yaptığımı düşünüyorum. Bu benim yolum. Hepimiz de bence insanın kendi içindeki içsel yolculuğunda kendisine kattığı artı değerlerin farkına varıp nasıl faydalı olabilirim önce kendime, sonra da etrafımdaki herkese diye, her şeye diye düşünüp yol alması lazım. Böyle inanıyorum. Dolayısıyla benim çizdiğim yolda bu yolda e, gitmek. Dolayısıyla da size böyle ulaşmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. Beni dinlediğiniz için de her defasında sizlere şükranlarımı sunuyorum. Hep duamdasınız. Bunu lütfen biliniz ve kabul ediniz. Ve bunları da sizlere çocukluğumdan kulağıma aşina olan, gönlümdeki namesi olan anneannemi de yad ederek, onun bana anlattığı hikayeler gibi, şimdi hatta hikaye anlatıcılığı olarak ifade ediliyor. Ben de hikayelerle size meramımı anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Geçenlerde Instagram sayfamda bir hadisi şerifi paylaştım. Ölmeden önce ölünüz. Oldukça anlamlı ve düşünülmesi gereken bir aslında hadisi şerif. Ne demek ölmeden önce ölünüz? Bunun üzerinde fikir topuzumuzu çokça çalıştırmamız lazım. Hazreti Mevlana'nın bu konuda Mesnevi'de birbirinden aslında değerli hikayelerinden birini gelin tam da bu sözün üzerine sizinle paylaşayım ki daha iyi anlayabiliriz diye düşünüyorum. Efendim, Zengin bir tüccar varmış. Bu tüccarın da bir papağanı varmış. O kadar onun için önemli ve değerliymiş ki çok güzel bir kafesi varmış bu papağanın. Her gün ona çeşit çeşit yiyecekler veriyormuş. Deli gibi konuşuyormuş papağanı. Çok konuşuyormuş. E papağan zaten malum. Tüccar da onun o güzel güzel konuşmasından bir mest oluyormuş, sormayın gitsin. Neyse, günlerden bir gün bizim zengin tüccarımız yol alıp kendisini Hindistan'a işte ticaret maksatıyla bir takım mallar almak için gitmeye karar vermiş. İşte eşine, dostuna, herkese istedikleri herhangi bir şey var mı diye sorup papağanı da tabii ki eksik etmemiş. Çünkü onun hayatında dedim ya çok önemliymiş papağanı. Bir nevi onsuz yaşayamaz haldeymiş diyebiliriz. Papağanına sormuş. Var mı demiş, Hindistan'a gidiyorum istediğim bir şey. Yiyecek, içecek, neyse yani. Kafesteki papağan, efendim demiş, benim oradaki bütün kardeşlerime lütfen burada olduğumu selam ederek iletiniz. Tamam demiş, başka bir şey istemiyor musun? Yok hayır demiş, başka hiçbir şey istemiyorum. Almış onun da mesajını, çıkmış yola bizim tüccar. Papağansa aslında amacı onun o kafesten kurtarmaları için bir çağrıymış bu mesaj. Zira demek istemiş ki bu gizli mesajda, evet ben zengin bir tüccarın yanında güya zevki sefa içinde görünüyorum. Ama ve lakin bir kafesin içindeyim ve ben sizin gibi özgür olmak istiyorum. Gelin bu mesajdan sonra beni kurtarın. Neyse efendim, bizim tüccar Hindistan'da işte işlerini falan hallettikten sonra, sevdikleri insanların da isteklerini yaptıktan sonra e, onun çok sevdiği biriciği papağanın da isteğini yapmak için çıkmış yola. Gördüğü papağanlara demiş ki, benim bir papağanım var altın kafeste. Size çok selam etti. Dedi ki, benden lütfen selam söyleyin ve onlara ne kadar çok onları özlediğimi iletin. İşte ben de bu yüzden elçiye zeval olmaz diye papağanımın size selamını getirdim. Bir iki papağan bu mesajı duyunca şaşırmış işin açıkçası. Fakat içlerinden bir tanesi bu mesajı duyar duymaz kaskası kesilivermiş ve düşüvermiş yere.
Çok şaşırmış tüccar çünkü papağan kaskata kesilip düşünce yere öldüğünü sanmış bizim tüccar. Hareket etmiyormuş çünkü. Üzülmüş, dertlenmiş, çok fazla kendisini kötü hissetmiş. Tüh demiş, keşke bu mesajı iletmeseydim. Baksana bir cana mal oldu ve bir canını aldım ben istemeden bu sözlerimle. Ne yaptım acaba? Ne kötü söz söyledim ki bu mesajda? O bu kadar şoka girdi, kaskata kesilip ölüverdi. Uzanıverdi boylu boyunca. Bu düşüncelerle dönmüş evine, işte herkese hediyelerini falan bıraktıktan sonra, verdikten sonra papağanın yanına gelmiş. Papağana demiş ki, biliyor musun senin mesajını ilettim orada gördüğüm tüm papağanlara. Ama ve lakin sonrası öyle kötü öyle kötü oldu ki. Ne oldu demiş papağan. Sorma gitsin. Canım çok sıkkın, çok üzgünüm. Zira senin o papağan kardeşlerden bir tanesine senin selamını söyleyince birdenbire bir şey oldu. Kas katı kesildi ve düşüverdi yere. İşte ondan sonra ben onun canını aldım diye bir üzüldüm, bir üzüldüm. Acaba kötü bir söz mü söyledim? Bunun üzüntüsü hala içimde. Dediği an bizim papağan bir şok geçirmiş, kaskatı kesilivermiş ve altın kafesinde düşüvermiş yere. Tüccar ikinci bir şok yaşamış. Ama bu kez tabii çok daha büyük bir şok. Çünkü o kadar çok sevdiği papağanı aynı o gün Hindistan'daki papağan gördüğü gibi ölüvermiş. Mahvolmuş, mahvolmuş. Açmış kafesi, almış papağanı eline ve çıkmış bahçeye gözyaşlarında. Toprağı kazıp da ona bir mezarlık yapıp onu yad edebilmek adına mezara gömmeye karar vermiş. İşte tam o sırada papağanı koyduktan sonra yere mezarı kazar, kazırken, kazıdığı esnada birden papağanın canlandığını, uçup ağacın tepesine konduğunu görmüş. Daha da hayretler içinde kalmış. Nasıl ya demiş. Ne oldu şimdi? Sen ölmedin mi? Hayır demiş papağan, ben ölmedim. Peki biraz önce gördüğüm neydi öyleyse? Şuydu. Ben sana senelerce hizmet ettim sesimle. Sen benim konuşmalarımdan mest oldun. Benim kendimi bildim bileli kullandığım araç da çünkü konuşmak. Meramımı böyle anlatıyordum. Sen de bunun etkisiyle beni aldın, koydun altın kafesine. Oysa ki ben diğer kardeşlerim gibi özgür olmak istiyordum. Çünkü ben bir kuştum ve esas tabiatım doğada olmaktı.
Yani esaretim benim en çok beğendiğim, en çok sevdiğim özelliğim olan sesimmiş prangalara sebebiyet veren. Ve ben selamımı söyleyince ve iletince, sen de alıp onu götürünce kardeşlerimize, işlerinden bir tanesi bana, eğer sen de var olan sesin yerine susup ölü taklidi yaparsan, o zaman kurtulabilirsin bu prangalardan mesajını verdi. Ben de onun dediğini dinledim, o mesajı aldım, sustum, kas katı kesildim ve düşüverdim yere. Senden böylelikle azat oldum kendimce. Tüccar bu söylenenlere karşılık oldukça tabii şaşırmış. Ve kendisi de bir an bunun üzerine düşünmüş. Demiş ki, evet, güya zenginim. Zenginim zengin olmasına ama aslında ben dünyanın en fakir insanıyım. Zira hep bir talebim var ve hiç bitmiyor. Hep biraz daha para kazanayım derdindeyim. O işte Hindistan senin, yok başka Mısır benim. Gezip duruyorum malıma mal eklemek için. Oysa ki gerçek zenginlik dünya malına tamah etmemektir. Bunu şimdi anladım. Sen de var olan esas zenginlik gördüğün sesinden vazgeçerek özgürlüğüne kavuştun. Yani ölmeden önce öldün ha papağan demiş. Hayatımızda <laughs> hepimiz aslında çok güzel meziyetlerimiz var. Bir kere her şeyden önce kendi içimizde, kendi iç yolculuğumuzda güzel olan o meziyetlerimizin farkına varalım, kıymetini bilelim. Fakat birçoğumuz hayatımız içerisinde maalesef çok erken yaşta ölüyoruz. Belki on beş, belki on altı. Ama sonra Allah uzun ömür versin diyoruz. İçi miş gibi olan yaşamlarla belki yetmiş, belki seksen, belki çok daha uzun. Ancak o zaman gömülüyoruz. Bedenlerimizi teslim ediyoruz. Yani on beşinde ölüp sekseninde gömülen nice insanlardan biri olmamak adına. Belki bu hikayeyi biraz daha içselleştirmek gerekir. Ne dersin dostum? Ölmeden önce ölebilmek sadece hayatın bize kazandırdığı nimetlerin hem şükründe hem farkında hem kendimizin güzelliklerinin aslında bilincinde olup eksikliklerimizle beraber kendimizi kucaklayıp ama nefs dediğimiz oyundan şöyle biraz sıyrılıp kendimize belki üçüncü bir göz gibi görebilmek.
Ve en önemlisi bence en yakın arkadaşımızın, dostumuzun yine kendimiz olduğunu fark edebilmekten geçiyor. Çok özel bir dönemdeyiz değil mi? Müslümanlar için oruç, Ramazan. Evet, bir şeyler yemeyerek aslında ilk kapıyı aralıyoruz nefsimiz için. Kolay değil, belirli bir süre. O süreç içerisinde herhangi bir şey yiyip içilmiyor. Fakat sonra gece, yani iftar zamanı, hadi bir bakın bakalım nasıl yemeye başlıyoruz ta yatana kadar. Ve bu süreçte konumuza, komşumuza, eşimize, dostumuza gereken yardımı yapabiliyor muyuz? Belki parasal gücümüz yok ama bir telefon açıp hatırımızı sorabiliyor muyuz? Nasılsın, iyi misin diye. Bu pandeminin evet hepimiz için kolay olmayan sürecindeyiz. Doğru. Ama gerçek oruç sahibi insanlar sadece pandemide değil, her daim on iki ay boyunca tatlı dillerini esirgemeyerek, güzel sözlerini hem kendilerine hem de etraflarına aslında sınırsızca vererek, sonsuz şükranlarıyla besleyebilirler. Böyle oruçtalar. Sonra insanoğlunun aslında yaşayabilmesi için öyle çok fazla yiyecek, içecek içerisinde donatılmasına gerek yok. Sağlıklı beslenerek, az ve öz ama çokça hareket ederek bedenlerine gereken ibadeti göstermeleri lazım. Ve on iki ay boyunca. Ama dedim ya, bu bir giriş kapısıdır ve çok önemlidir. Özellikle nefsimizin terbiyesi için bu ay Müslümanlar için aslında çok ciddi bir öğretidir. Bu Müslümanların dışında biraz daha çıkarsak Tibet'teki öğretilerde Budistlerin de yaptığı bir takım aslında öğretilerin içerisinde var. Ya da diğer yine dini olarak baktığınız zaman öğretinin içerisinde de mevcut. Bir ay boyunca yapılan Müslümanlara yönelik olan, buradan yola çıkacak olursak biz çünkü çoğunluğu Müslüman bir ülkedeyiz. Ama Müslümanlıktan, aslında Müslümanlıktan neyi kastettiğim çok daha derin bana göre ama onu başka bir sohbette yine yaparız. Dolayısıyla da etrafımızda harama göz dikmiyorsak, kadın erkek değil de önce can diye, ruhtaş diye bakabiliyorsak, cana can olabiliyorsak, sevgiyle yaklaşabiliyorsak, her ne olursa olsun şükürlerimizi eksik etmiyorsak, Elimize, belimize, dilimize hakim olmayı öğrenebilme becerisine sahipsek, geçmişte çocukluğumuzda yaşadığımız travmatik bütün olayların her şeye rağmen bana buradan aslında öğrenmem gereken neydi deyip sorgulayıp şu üç soruyu sorabiliyorsak, ben kimim? Ben nereden geldim? Ve ben nereye gideceğim? Bu soruların cevaplarını araştırmaya başladığınızda aslında bütün bu illüzyon olan hayatın size güzellikleri getireceğini fark edeceksiniz. Düşe kalka, belki ilk etapta olmayacak. Yanılsamalar silsilesi size sürekli olarak hayır canım, Allah Allah o öyle söyledi şimdi duracak mısın yani, ezik mi kalacaksın diyecek bir iç sesiniz olacak. Tabii ki sınır koyacağız. Ama bunu karşınızdaki insanı kırarak yapmak bir seçenek. Tatlı dilinizle veya kendi üslubunuzu kendiniz için şifalandırarak gerçekleştirmek yine sizin elinizde. Çok önemli bir noktada şunu da ifade etmek isterim ki, diyelim karşınızda inek var. <laughs> Şimdi inek nasıl bir ses çıkartır? Yani çok parantez içerisinde niye aslında bunun için de özür dilenir bilmiyorum ama çünkü tabiatı bu. Mı der değil mi? Şimdi siz de gelmişsiniz karşısına ineği. Bak inek kardeş. Şimdi aslına bakarsan e, tamam sen ineksin anladım ama öyle ikide bir bana möyleyip durma. Yani hani ben elimden gelince bak sana güzel güzel insanca insan dilinden konuşmaya çalışıyorum deseniz. Ne yapacak inek? Türkçe mi öğrenecek? Veya işte hangi dilde konuşuyorsanız. Tabiatı ne? Möyleyecek. Dolayısıyla da sizin ısrar etmenizin bir anlamı var mı? Karşınızdaki çünkü inek. <laughs> İnek tabiatı neyse onu yapacak. Siz karşınızdaki insanların tavırlarını, davranışlarını değiştirebilme durumunuz yok. Israrla biz çünkü kendimiz değil de karşımızdakini değiştirmeye çalışıyoruz. Ne büyük bir yanılgı. Yıllarınızı veriyorsunuz bunun için. Çok büyük bir yorgunluk değil mi? Resmen sırtınızda bir küfe. E, kolayı da aslında bu. Çünkü insan kendisinin kim olduğunu keşfetmesi çok daha büyük bir yüzleşme. Ama olması gereken bu. Ve inanın siz kendinizin barışını sağladığınız zaman elinize, dilinize, beyninize sahip olduğunuzda, şükürlerinizi çoğalttığınızda ve kendinizin en iyi versiyonunu oluşturmaya çalıştığınızda etrafınızda zaten tabiatınız neyse o tabiattan olan insanlar çoğalacak, büyüyecek, gelişecek.
Bunu bir fark etmek ve bunun bilinci ve idrakıyla yol almak lazım. Ama yine kırdılar mı? Yine üzdüler mi? Yine canınızı mı sıktılar? Bir bakın, sorun kendinize. Niçin ben bundan öfkeleniyorum? Belki Ayşe öfkelenmeyecek ama Burcu öfkelenecekse Burcu niçin bundan öfkelenecek? Bunlar sizi büyütsün, olgunlaştırsın, geliştirsin. Değişim her daim olması lazım. Olumlu yönde olduğu noktada size çok büyük bir faydası olacak. Çünkü değişim her türlü olabilir. İyi ya da kötü yönde de olabilir. Yani siz bizim bu temel özellikle çift ilişkilerinde baktığınız zaman bir balerin olarak diyelim ki hayatınızı idame ettirirken eğer karşınızdaki bir boks halinde sunuyorsa size hayatı, bir kere orada sorun kendinize. Niçin ben bir boksörle beraberim? Onun tabiatı öyleyse ben de ellerime geçirip eldivenlerimi ona vurmak zorunda mıyım? O kroşeleri geldikçe ben de mi karşılık vereceğim? O ringe mi çıkmak zorundayım? Ya ben balerinim. Balerin dans eder. O boks ringinde bulunmaz. Ve bundan kaçabilmenin yolu küsmek, darılmak veya ona onun verdiği hareketlere karşılık vererek olmaz. Siz kendi tabiatınıza bakın. Kendi tabiatınızda aslında öfkelendiğiniz yerler neler? Size ne verilmemiş zamanında? Oradan aslında karşılığınızı görüyor olabilirsiniz. Eğer siz kendi öz saygınızı sahip olamamış ve bu konuda kendinizi geliştirememişseniz, karşınızdaki insandan sevgiyi dilenir haldeyseniz, karşınıza çok fazla boksör çıkacaktır. O zaman yapmanız gereken önce bu öz saygıyı kendinizin öz vereceğiniz sevgiyle kendinizi önce kuşatmanız, sonrasında da karşınızdaki insanın zaten görün ki değişimini olumlu yönde ilerleyeceğini veya seçimlerinizin bu yönde olacağını gözlemleyeceksiniz. Ha buna rağmen karşınızdaki insan eğer ben hiç değişmem diyorsa yine de ona kızmayın. Çünkü o henüz uyanmadı sizin gibi. Uyanmak önemlidir bu hayatta. Uyandığınız noktada aslında o rüyadan ölmeden önce ölüp gerçekten yaşamaya başladığınızı anlayacaksınız. O yüzden işte bu hayatta, bu hayatı deneyimlerken ölmeden önce ölmek için var olan nefsimizin Farkına varıp ve kendimizi geliştirmenin yollarını olumlu açıdan, hep derim ya, kurdumuz da var, kuzumuz da var diye, kuzumuzu beslemek bizim tercih sebebimiz olsun ki kendimizi şifalandırıp sevdiklerimizi de aynı şifadan fazlasıyla verelim. Çünkü aslında ne onlar ne sen, çokluk yok yani. Tek bir şey var. Bunu fark etmek lazım. Bir bütünü oluşturuyor. Bir damla, bir damla, bir damla bakıyorsunuz bir okyanusu meydana getiriyor. O yüzden her şey tek. Bunu fark etmenin belki de keyfini yaşadığınızda gerçek uyanma halinde olacaksınız. Ve ölmeden önce ölerek gerçekten yaşamaya başlayacaksınız. Bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Yolumuz, yönümüz ve elbette gönlümüz daim olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Ölmeden önce ölmek dileğimle.